Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. on sekiz yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum. Tabi size kalmış. İyi seyirler. Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Last of Us üçüncü bölüm. Hiç vakit kaybetmeden Robert'ın bölümüne geldik. Rıhtıma geldik. Şimdi burada birçok adam var. Bunlardan arınmamız lazım. Evet. Sessiz ilerleyeceğiz. Al bunu, al al. Hemen al. Şşş. Resmen bize gel, bizi öldür diyor ya. Oo, sisteme bak, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bunu beğendim. Bunu çok beğendim. Şşt. Sessiz ol. Şu tuğlayı alalım gene. Tuğla bize yardımcı oluyor. Şimdi ileride de bir kaç kişi vardı. Onlara da bir bakalım. Şurada aslında şu daha etkili. Şunu atarsak daha etkili.
O da ne?
Git bak bak neymiş o. Git git bak.
Olamaz, hayır, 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 hayır. Dikkat et, burada bir ceset daha var. Dağılın.
Şşş, sesini çıkarma. Gebertirim. Gerçi her halükarda geberecek. Şşş, sesini çıkarma.
Bir şey var mı? Hayır dostum, bir şey yok.
Olmaz mı?
Orada.
Oy var ya.
Ağzına sıçtıklarım.
Tess. Sen harikasın Tess. Şimdi şurada bir şey vardı. Tuğla.
Dinle beni. Hey, a- a- anlaşabiliriz, tamam mı?
Anlaşamayız.
İyi iş.
Senin. Seninle ne anlaşacağım oğlum ben? Bana silah sıkan kişiye ne diyebilirim ki? Hiçbir şey anlaşamam seninle. Şunu al abicim. Bu ne? Sizin kökünüzü kurutacağım, kökünüzü. Şurada bir şey vardı. Tuğlayı alsam daha iyi olacak. Robert nerede? Robert nerede acaba? Evet. Şimdi nereye gideceğiz? Şurada bir şey var mı? Ona bakacağım. Hiçbir şey yok.
Şu ofis. Robert kesin içeridedir. Gidelim.
Oğlum bir anda açıyorsun ya.
Oyalanmayalım.
Tamam. Şuna bakayım, ne bu? Hiçbir şey değil.
Siktir. Siktirin gidin ulan başımdan.
Konuşmak için geldik.
Sizinle hiçbir sik konuşmayacağım.
Robert, önce sakin ol.
Silahını indir.
Siktirin gidin.
Oğlum bir konuşacağız lan.
Kaçıyor.
Oğlum çay sevdasını adamı kaçırdık be.
Robert!
Joel, bu taraftan.
Allah, çay sevdasını adamı kaçırdık.
Hadi bu tarafa kaçtı. Elimize düştü.
Bak şu...
Sakin ol Robert. Konuşacağız sadece.
Selam Robert.
Selam.
Tess. Joel. Alınmaca yok değil mi?
Olur mu hiç?
Süper. Ya ağzına sıçayım ya.
Sakin. <laughs> Sa- Kaçmayacaktın.
Seni özledik ya.
Bak, duyduğun şeyler doğru değil, tamam mı? Beni dinlersen...
Silahlar. Silahların yerini söyleyecek misin?
E, Tamam söylerim de... Mevzu çok karışık, tamam mı? Bak dur, beni bir dinle. Benim... Siktir!
Joel'ın sistemi bu.
Yeter, yeter, yeter! Tanrım!
Söyleyeceksen söyle, net.
Sızlanmayı bırak.
Net olacaksın.
Ne diyordun?
Hepsini sattım.
Kime?
Anlayamadım.
Başka şansım yoktu. Borcum vardı.
Borcun bizeydi. Bence yanlış at oynamışsın.
Zamana ihtiyacım var. Bana bir hafta ver.
Yani beni öldürmeye kalkmasaydın bir ihtimal verebilirdim.
Yani.
Hadi ama yanlış anladın.
Silahlar kimde?
Söyleyemem. Bana birkaç gün ver dedim. Aa, aa, ananı!
Kırdı. Kes lan.
Silahlarımız kimde dedim.
Ateş böcekleri. Ateş böceklerine verdim.
Ne?
Bak. Zaten işleri bitti. Gidip, beraber gidip işlerini bitirelim. Silahları alırız. Ne dersiniz? Hadi ama. Sikelim o böcekleri. Gidip gebertelim.
Sen öldün oğlum.
Duyduğum en kötü fikir bu.
Olması gereken buydu.
Ee ne yapıyoruz?
Sıradaki.
Malımızı almaya gidiyoruz.
Nasıl?
Bilmiyorum. Onları açıklarız işte. Bak gidip bir ateş böceği bulalım. Uzaklarda aramayın.
Karşımızda Kraliçe Ateş Böceği.
Kraliçe ateş böceği.
Neden buradasınız?
İş amaçlı. Pek iyi görünmüyorsun.
Robert nerede?
Öldü.
O bana canlı lazımdı.
Sana silah vermiş. O silahlar bizimdi. Onları geri istiyorum.
İşler öyle yürümüyor.
Öyle bir yürür ki.
Parasını ödedim ama. Geri mi istiyorsun? Karşılığını alırım.
Kaç erzak kartı istiyorsun?
Mevzu kart falan değil. Şehirden çıkacak bir mal var. Halledersen silahları veririm fazlasıyla.
Nasıl güveneceğiz peki?
Ne dersin Joel?
Dediklerine göre ordu tepenize binmiş.
O konu doğru. Silahları göstereceğim.
Evet, birileri geliyor.
Gitmem lazım. Ne yapıyoruz?
Hadi silahları görelim.
Kabul. Kabul.
Gelin hadi.
Hadi. Askerler geldi.
Buradan gitmemiz lazım. Hemen. Anlaşma istiyorsanız gitmemiz lazım.
Tamam, gidiyoruz hadi.
Buradan giden yol var. Hadi.
Tess, hadi gelsene. Askerler gelmeden bir an önce buradan tüymemiz lazım.
Hassiktir. Bunlar sizinkiler mi?
Geriye kalanlar. Neden sizinleyim sanıyorsunuz? Bu taraftan.
Neden şimdi?
Bir süre sessizlik. Şehirden gidecektik ama günah keçisi arıyorlardı. Bizi kışkırtmaya çalıştılar.
Bence başarmışlar.
Oha.
Kendimizi savunmaya çalışıyoruz.
Oh, yarasın. Mis. Uhu. Ama öyle bir yerdeler ki yani. Burayı da bulmak.
Joel bir el atsana.
<clears throat> Atayım. Hadi.
Hey, iyi hissediyor musun?
İdare eder.
Birim var.
Durun.
Evet.
Askerler.
Askerler var.
İşte çıkış yolu. Karşıdaki kapı.
Sıkıntı yaşayabiliriz.
Tarzın değil ama gizlice geçmeyi deneyebiliriz.
Göreceğiz bakalım. Hadi gidelim.
Kapıya ulaşmamız lazım.
O kapıya. Çıkış kapısı. Burası sıkıntılı ya.
Bize bulaşmak için çok yanlış bir gün.
Oo. Gir içeri gir. Gir içeri. Burada biri var. Sakin. Sakin.
Güzel. Sessiz olun.
Sakin.
Tamam. Dikkatli olun.
Şimdi benim nereden gitmem lazım? Şunları almadan bırakmam. Al al hepsini al. Hepsini al. Hepsini al. Şuradan bir gidelim. Şuradan bir bakalım. Hoppa. İşte böyle. Şurada biri var. Şuraya atalım bir gelsinler. Gel bakalım.
Kim o?
Gel bakalım. Gel bakalım.
Belki de faredir.
Gel bakalım fareyi göstereyim sana. Gel gel. Ee, bu gitmiyor. Oğlum gitsin. Arkanı dönsene. Oyun bozuldu. Oğlum dönmesi lazım arkasına.
Ben bunu vururum. Ben bunu vururum abi. Çok fazla oyalandı. Çok fazla oyalandın yani. Ben seni vururum abi.
Güzel atış.
Şurada bir şeyler var mı diye bakacağım. Kapı orada. Nereden vuruyor? Ulan bir şeyi öldüremediniz be. Nereden çıktın ki sen?
Hayır, olamaz. Warren bu. Hoşça kal dostum.
Gitmeliyiz Marlene.
Ah be.
Daha fazla asker yoldadır.
Haklısın. Hadi gidelim.
Haydi bakalım. İşler çığırından çıkıyor.
Fazla bir şey kalmadı.
Ulan ne silah deposuna bak abi. Böyle bir şey yok ya.
Hadi içeri girin.
Gelin gelin hadi.
Nereye gidiyoruz Marlene?
Bu taraftan. Geldik sayılır.
Ulan var ya. Bir bit yeniği var ama. Yani hiç böyle iyi şeyler düşünmüyorum. Elimde ne olur ne olmaz diye bir silah
İyi misin?
Pek mecalim kalmadı.
barındırayım.
Ama dayanacağım.
Bayılıyorum ya. Yemin ediyorum bak şu grafiklere.
Mekan ileride.
Şu hikayeye. Abi bütün oyunlar keşke böyle olsa.
Siktir, acele edelim.
Olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Lan yürüyün yürüyün hemen koş. Karantina bölgesi. Olacak birazdan burası. Sokağa çıkma yasağı geldi.
Kaçıracağımız şey ne?
Göreceksin.
Dikkat! Sokağa çıkma yasağı geçerli. Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Çekil oradan ablacığım. Çekil. Çekil şuradan.
Joel, yardım eder misin?
Ben yardım edeceğim. Çık oradan.
Hey, hey, hey. Gel hadi kalk.
Bırak ulan onu!
Hop hop hop.
Aa!
Bırak kızı.
O kız! Bu kız!
Gençleri topluyorsun galiba.
Adı neydi bunun?
Bizim ekipten değil.
Eyvah. İyi misin?
Kız.
Merak etme, ben iyiyim.
Sadece bir kız.
Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem.
O zaman ben de kalıyorum.
Ellie, bu bizim son şansımız.
Ellie. Evet, Ellie'ydi.
Dur.
Ellie.
Kızı mı kaçıracağız?
Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak.
Uzak bir yerden bahsediyorsun.
Halledersiniz. Kızı teslim edip gelin, silahları alın. Robert ne sattıysa iki katı.
Silah demişken silahlar nerede?
Kampımızda.
Al işte.
Silahları görmeden kılımı kıpırdatmam.
Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz.
E ne olacak? Benimle gelecek.
Ona Joel göz kulak olacak.
E yani.
Ha, bekle bekle, bu iyi bir fikir
Yok artık ya, bu
Ellie!
değil.
adamla gitmem.
<laughs> Oo. Ellie?
Eminsin değil mi?
Kardeşi Tommy ile çok yakındı.
Büyük aşklar nefretle başlar.
Başın sıkışırsa Joel'a git demişti.
Evet.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı?
Seni de terk etti. O iyi bir adamdı.
Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle.
İnanmıyorum.
Basit bir iş Joel.
Marlene.
Konu kapandı. Endişelenme. Şimdi git hadi.
Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim.
Hadi Ellie. Artık yeni arkadaşımız Ellie olabilir. Zaten öyle. Dizisi bile çıktı yani. Henüz izlemedim. Sırf bu oyunu oynamadığım için izlemedim, biliyor musunuz? Belki bu oyunu oynadıktan sonra izlerim. Evet. Güzel bir bölümdü. Üçüncü bölümü sevdim. Daha da güzel bölümlere gideriz diye tahmin ediyorum. Ki öyle olacak. Artık işin içine gittikçe giriş yapıyoruz. Daha da yoğunlaşıyor her şey. Ellie de artık bizimle. Aramız çok fazla iyi olmasa da ama artık ona göz kulak olacağız. Tabii ki hikaye nasıl işleyecek önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Üçüncü bölümde burada sona ersin. Bir sonraki bölümde, yani dördüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.